Babatorik.
Süper Lig'de Trabzonspor kendi sahasında Orduspor'u konuk edecek. Şimdi Trabzonspor özellikle e, ya bu sene e, belki de Avrupa Liglerinde en çok maç yapan takım şu anda. E, yani sürekli bir e, maç halindeler. Önce elemeler, Şampiyonlar Ligi elemelerinden, ondan sonra Avrupa Ligi e, elemelerine, onun ardından tekrar Şampiyonlar Ligi'ne, şimdi yeniden Avrupa Ligi'ne derken Trabzonspor e, müthiş bir maç trafiği içerisine girdi. Şimdi bu, bu trafiklerde, yani bu sadece memleket futbolunun e, sıkıntısı değil, genelde Avrupa'da da böyle. Özellikle e, böyle bu tarz maçlar dönüşü, yani Avrupa Kupası maçları dönüşünde puan kaybı hep oluyor. Trabzonspor bunun yanında bazı oyuncularını da, önemli oyuncularını da sakatlıklarla ya da ne bileyim kart cezalarıyla zorlu maçlarda onlardan da yararlanamadı. Şenol Hoca'nın eli açıkçası çok e, kuvvetli değildi. Fenerbahçe karşısında bence maç bir sıfıra gelene kadar öyle ortada iki tarafı da gidip gelen bir oyun vardı ama bir sıfırdan sonra ve özellikle de kırmızı karttan sonra e, Trabzonspor'un gardı düştü. Şimdi e, açıkçası her şeyden önce, yani bu maça başlarken Trabzonspor için üç puan şart. Yani zaten ligde yukarılarla aradaki puan farkı yani şimdi hala kopmuş değil. Sonuçta dördüncü sırayla bir aralarında e, sekiz puanlık bir fark var. E, yani bu hafta Eskişehirspor'un da mesela e, Mersin İdman Yurdu deplasmanına gitmesi, yani üzerindeki bu dediğim gibi ilk sekizdeki dört takımın birbiriyle oynaması bir anlamda onlar için de avantaj. Yani bu avantajı bu hafta üç puanla değerlendirirlerse ki zaten açıkçası birkaç galibiyet serisiyle e, bir şekilde üste atabilirler kendilerini. Ama artık galibiyet her şeyden önce şart. Çünkü uzun süredir kazanamayan bir Trabzonspor var. E, ne kadar sahada dediğim gibi Fenerbahçe karşısında ben o kadar kötü bir Trabzonspor izlemedim. Yani diğer maçlara göre ama e, işte on kişi kalmak o anda maçı bitirdi. E, şimdi on kişi kaldıklarından e, yine Aykut'un cezalı olduğunu söyleyelim. Colman'ın sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Giray'ın sakatlı olduğunu söyleyelim. Ama e, işte Burak e, yine en önemli silah olacaktır. Yine iç saha maçı olması. İç sahaları genelde maçları üst biten bir takım. E, rakip e, rakip Orduspor'un ise genelde deplasmanlarda alt bitiyor maçları. Orduspor'da da bildiğiniz gibi hoca değişikliği var. Şimdi Orduspor'la ilgili kesin konuşmak için bence bu hoca değişikliği beklenmeli. Yani ortaya atılan isimler hep dünya futbolunun tanıdığı isimler. Hector Cuper gibi, Lothar Matthäus gibi. Bakmak lazım. Ondan sonra Orduspor'un e, doğru takviyelerle ki yani başkanını dinledim ben. Hala iddialı, hala büyük şeyler söylüyor. Ama bunlar için bir kadro derinliği oluşması lazım. Çünkü bu oyuncu evet, iyi bir on biri var ama iyi bir on sekiz yok Orduspor'un. Bunun sıkıntılarını yaşıyor. Fatih Tekke'den yoksun olacak Trabzonspor karşısında. Bunu da söyleyelim, bunu da ekleyelim. Ben burada ne olursa olsun Trabzonspor galibiyeti diyorum. Çünkü çok fazla ihtiyacı var Trabzon'un galibiyete. Alt üst tercihinden ya da bunun gibi tercihlerden ziyade bir Trabzon galibiyeti, oranı düşük de olsa bence en sağlam tercih burada.
Babatorik.